Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kış etkinliği yapacağız. Malzemelerimizi de göstereyim.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Hem Okullu TV hem de Zeynep'le Etkinlikler kanalından izleyebilirsiniz. Malzemelerimiz keçeli boyalar. İlla keçeli boya olmak zorunda değil. Başka boyalar da kullanabilirsiniz. Pastel, mum, kuru boya, maket bıçağı ve makasımız, pirit yapıştırıcımız, bir tane saat pilimiz, ledimiz ve bakır bantımız, pamuğumuz var. Bir de parşömen kağıdı var. Bunu boyamakla başlayalım.
Şimdi boyama işimiz bitti. O zaman boya kalemlerini kaldıralım.
Boya kalemlerini kaldıralım ki masamız kalabalık olmasın. Şimdi de pamukları bu şekilde alt tarafa yapıştıracağız. Ben nerelere yapıştırıcı sürdüğümü daha iyi belirtmek için kalemle şöyle çizeceğim, çizdiğimin şeyini boyayacağım. Ben şuraları biraz şekillendiriyorum da.
Şimdi bu kağıdı ne yapacağız? Önce bir katlayacağız.
Evet, arkada da katlama çizgimiz vardır herhalde.
Evet.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Tam buradan ben katlayayım istersen.
Evet. Oldu. Güzelce ben de biraz ütülemeye yardım edeyim şöyle.
Hı hı.
Biraz kara arkaya geçmiş.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde keseceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kapımız hazır, açıp kapanabiliyor. Şimdi de pencerelerin şu çerçevelerine geçmeden keseceğiz. Ve işte maket bıçağımız yine kesti pencereleri.
Evet, şöyle bir açarak da gösterelim. Arkadaki yeşil daha güzel gözüküyor. Bakın bu şekilde kestik.
İşte bu şekilde kesti. Arkasını gösteriyor gördüğünüz gibi.
Şimdi devreyi hazırlayalım.
Evet, yani bu yüzden açacağız. Peki arkadaşlar, yine bu boyamanın aynısını isterse ne yapacaklar?
Evet, bu şablonumuzu videonun açıklamasından alabilirsiniz. İsterseniz bu etkinliği arkasında bizim çizdiğimiz devrenin üzerinden kolayca yapabilirsiniz. Devremizde gördüğünüz gibi burada bir açıklık bıraktık. Bu açıklığı biz kapımızı kapattığımızda oradaki bakır bant buraya değerek bu açıklığı kapatıp devreyi tamamlamış olacak. Bakalım kapımızın tam orasına denk geliyor mu? Evet, denk geliyor. Bakın görüyoruz.
Evet.
Kapımızı kapattığımız anda devremiz tamamlanacak ve arkadaki ışığımız yanacak.
Arkadaki ışığımız yanacakmış bu.
Işığımızı da tam bu pencerenin altına denk getirdik. Eksiği yapalım. Üzerine pil yapıştıracağız çünkü.
Evet.
Arkadaşlar şimdi burada siyah olarak çizdiğimiz çizgi eksiği temsil ediyor. O yüzden biz bu videoda tekrar ledlerin artısını ve eksisini anlatmıyoruz size pilinde. Eğer bunun hakkında bilgi almak isterseniz yerli malı videomuza gidip bakabilirsiniz.
Yerli malında çünkü anlatıyoruz. Burası artı, burası eksi.
Evet. Pilimizin de burası artı olduğu için eksiği aşağıya getireceğiz. Birazdan bu şekilde yapıştıracağız ve şuradan da artı pilimizin artısına gelecek. LED'in ayaklarını, bacaklarını artı buraya gelecek şekilde, eksi buraya gelecek şekilde yerleştireceğiz oraya.
Burası Burası eksiymiş.
Pilde de çift taraflı bant gibi yapacağız. Bakır bandı ve bu şekilde pilimizi artı üste gelecek şekilde yapıştıracağız.
Evet. İşte çift taraflı bant gibi.
Eksi tarafa.
Evet arkadaşlar, çok da güzel yanıyor.
Şimdi pencerelerimize birer parça etrafına yapıştırıcı süreceğiz ve parşömen kağıtlarımızı iki parça olarak oralara yapıştıracağız.
Önce bir keselim parşömen kağıtlarımızı. Kapıyı şöyle bir açayım da gelmesin üzerine. Şimdi kapatabiliriz. Arkadaşlar yani evin kapısı şu anda açık. Evin kapısı kapanıyor. İçeride biri girip ışığı yakıyor gibi.
Evet. Evet. Kapımız açık ve kapımız kapalı. Kapımız açık, kapımız kapalı.
Çok güzel oldu.
Şimdi sabitlemek için malzemeler arasında söylemeyi unuttuk ama çift taraflı bantla dört tarafa yapıştıracağız. Etkinliğimizi kapatıyoruz.
Bir daha açamayacağız.
Evet, artık etkinliğimiz kapandı. Evet, kapımızı açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuzda beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.